Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Cuma mübarek olsun. Cuma mübarek olsun.
Cuma ne değil?
Bir bakar mısın bana? Sen de seviyorsun çılgınlar gibi. Hayırlı akşamlar olsun. Nasılsın boncukum? İyi misin? He? Tatlı kelebeğim. Kız bugün doblerin yok muydu senin? He? Bugün doble.
Kafayı mı yedin?
Ne?
Ne, ne döpleri?
Dobler yok muydu senin bugün? Boncuk Hanım.
Hı.
Anneciğim bir bakar mısın be?
Ya.
Gideyim o zaman ben.
Çektirdim, çektirdim ben döpleri çektirip taktım onu.
Ma madem kahvaltı eğer surat yapacaksan ben gideyim dışarıda yerim ben.
Yenisini de çektim. Ya gidin de oraya ben nasıl durayım canım?
Bulurum poğaça. İki poğaça alır yerim.
Kimse duramam ben.
Bir bayat ekmeğinin içine domates koyar yerim.
Ben bir insan değilim ki zaten yerim saysan beni.
Ya değil mi? Ne yapacağız? He? Anlat be, ne yaptın? Gecen nasıl geçti? Rüya gördün mü? Var mıydı bir yaramazlığın?
Görmedim bir şey.
Sabah yine kalktığında namaz kılıyordun sen. Ne tatlım. Anlat bakalım. Bak gördün mü? Her yerde bir şey çıkıyor. Atıydı, eşeğiydi, katırıydı, tilkisiydi, e, gergedanıydı, bilmem nesiydi, şuydu.
Piçinden dolu ortalık.
He?
Haramından dolu ortalık.
O adam yapmaz ama ya. O adam düzgün adam. O adamın üstünü oynadılar. O adam, o adam düzgün adam.
Başkaları öyle.
O adam yapmaz.
Yok böyle burada bak bir şeyde devlet adamı da konuştu. Yalan onun üstüne oynuyorlar.
Evet. Gördün mü?
O kadar şeye nereden yitirecek?
Tabii canım. Domuzu kim kaybetmişse bulacaksın. Domuz şeyden daha pahalı. Öbür etten.
Bağ olacak mundara mı kalmış?
İşte ama öyle. Öyle aşkım, lollipopum, papatyam, sevdiceğim. Senden özür dilerim. Elini ayağını öperim. Babam elini ayağını öpsün. Pardon, ben elini ayağını öpeyim. Babam da suratını blırp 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 dondurma yalar gibi dudaklarını, pardon yanaklarını öpsün.
Gel.
İnşallah. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Ya bugünlerden ne olacak bilmiyorum. <coughs> Dün gece uyuyamadım ya. İki buçuğa kadar döndüm durdum döndüm. Ne yapacağım ben böyle ya? Anne. Anne. Anneciğim.
Ben ne biliyorum ne yapacağımı. Sen iyisini bilirsin yapacakları.
Ama niye? Bak hele laf sokma peşindesin. Biz düzelelim diye uğraşıyoruz. Ya sen beni böyle atarsın, sokağa atarsın bak böyle. Sen
Benim, benim neyim kadar sokağa? Ben garibanım, beni atarsınız siz sokağa.
ben hayır sokağa atarsın şöyle, ben sokağa gidersem gelmem bir daha. Sokaklara alışırsam gelmem.
Tamam mı? Bana böyle böyle itme beni. İtme, ben evladınım ben senin, tamam mı? Sende de vardı, bende de vardı. Olmaz.
Benim hatam olsa ben hatamı biliyorum. üç yüz lira demek bunda ne var ya üç yüz lira.
Adam bir şey söyleyeyim sana. Bak ben sana ne dedim orada?
Dediğin kelime dünyaya böyle söyle.
Tamam. Tamam. Tamam.
üç yüz lira dedi.
Tamam sana diyorum ki bu adam anlamıyor seni. Bu adam anlamadığı için aklında ne kendi kafasında kuruyor zaten. Onu söylüyorum sana. Kendi kafasında kurarken dedim ki bu adamla konuşurken ne olursun söyleme dedim sana. Sana bir şey demedim ki ben. O adam dedi ki almıyorum, istemiyorum dedi. Üç, ben de dedim ki demedim mi orada? Kötü bir şey demiyor. Şurada üç yüz liraya da gömlek var diyor dedim. Sen ama bunu on kere değil yirmi kere söyledim ben. Anne dedim ben bu adamla konuşuyorum yanlış anlıyor seni. Sen doğru bir şey söylüyorsun ama kulağı duymadığı için o kendi kafasından düşündüğünü söylüyor. Burada bir şey söylüyorsun yemiyorum diyor, çıkıp gidiyor. Bunu yapan o değil mi? Yapma gözünü sevdim mi ya? Uf, vallahi içim, içim soğudu içim. Ne yapacağız da? Ne? Kahvaltıda ne yiyeceğiz?
Allah ne verdiyse onu yiyeceğiz. Patates kızartacağız. Muhlama var.
Ha. Başka?
Tarhana çorbası da var.
Tarhana çorbasını ben sabah içemiyorum. Akşamüstü. Kimin bu tarhana?
Gönderdikleri kızım.
Hangi gönderdikleri kızım?
Birisi gönderdi ya soğanla.
Biraz acı olsaymış daha da güzel olmuş.
Acı yok, ben kattım. Hiç acı yok ondan.
Acı yok onda işte.
Az yine kattım ben acı. Hiç acı yapmam.
Ha o bizim şey Tekirdağ tarafından mıydı neydi? O tarafta. O tarafta mantar varmış işte. Dün bizim bir tane Bekir Erdoğan diye bir çocuk var ya, bunu babamın amcaoğullarınıymış. Bir, bir kova bulmuşlar Çatalca tarafında mı? Bu tarafta mesela burada bence şöyle söyleyeyim sana. Cuma'ya kadar mantar çıkar. Çıkar mı?
Orada var mantar şimdi.
He?
Şimdi var orada.
Orada var mantar. Hadi gidelim. Hadi. Kalk. Ama dün gezmişlerdir oraları hep.
Yok diye gitmemişler.
He?
Yok diye kimse gitmez oraya. Orada bu, bu harlı.
Var diyorsan gidelim. Madem bu işten anlıyorsun sen. Yapacak bir şey yok abi. Evet Boncukcuğum. Şimdi e, bugün planımız ne? Bir söyle bakalım.
Hı?
Bir planım yok.
Planın
Allah versin. Şifa versin Allah.
on altı yaşında. Ya bu ne yapacağız bu çocukları ya? Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Sizin Sizin için büyüdüğüm millet.
Ya.
Belanızı versin.
Hastanede yoğun bakımda daha uyu- uyutuluyor. sekiz saat dolmadan çocuğu serbest bıraktılar.
Hayatını bitirdin insanların.
Ama ehliyeti yok.
Köpek.
Kaçıyor. Benim burada can çekişirken haksız olan kişiler oluyor.
He? Bu nedir abi?
Ya Allah yavrum şifa versin Allah.
Evet bugünkü günde, bugün haftanın ilk günü. Bu da nasıl bir şeysin sen ya? Vallahi bir şey yemin ediyorum bir cisim yaklaşıyor gibi. Vallahi bir geliyor ya böyle geliyor geliyor böyle böyle geliyor ya böyle. Hı? Geliyor bu geliyor geliyor. Hı? Evet bugün haftanın ilk günü. Hayırlı sabahlar, sabahın şerifin hayırlı günün aydın, mutluluğun daim huzurun bol olsun.
Herkes
Öncelikle bugün iş, ilk iş günü Allah'ın merkeze kolaylık versin. Rahat bir şekilde çalışma sistemi versin. Borcu olanların borcu bitsin. Derdi olanların derman versin Allah'ım. Hastalıkta şifa, ölenlerin mekanları cennet olsun. Evet sıra sende efendim.
Allah herkese şifa versin. Yarın kapıdan çıkarken bin kere düşünerek çıksınlar. Ortalık çamur içinde.
Evet.
Allah'ım kimseyi böyle kötü insanlarla karşılaştırmasın. Zihni beyni karışık insanlardan uzak dursun. O kuçesicele içiyorlar, içiyorlar şu hapları, ilaçları neyse bunlar.
Amin.
Bin şey yapıyorlar, çocuğu çoluğu mahvediyorlar ya. Sizin için mi büyüttüler? Kıranlar kuylasıcalar.
Aynen öyle. Evet devam edelim.
Çocuğu gönderirken insan evinden çıkarırken huzurlu çıkaramıyor ya. Ne bu böyle? Allah'ım ıslah etsin ya Rabbi.
Peki. Aa bak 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 bak.
Etleri domuz eti kaynadı.
Bak.
Şunu şeytan
Poçu bıçaklıyor bak. Polisi bıçaklıyor bak. Kaç yerinden bıçaklan. Bu bu.
kötü, kötü. Kötü şeye haber veriyorlar ambulansa.
Bak.
Ambulans gelince ambulansı saldırıyor. Onlar da telefon açıyor, polisleri bıçaklıyor.
Ya.
Nasıl bu? Şerefsiz bunlar.
He? Görüyor musun?
Vallahi billahi hep bu şey. Allah şunu çıkarıp götürenlere ya Rabbim izin verme Mevlam ya Rabbi. Gençleri zehirleyenlere izin verme Allah'ım, onları çıkartmaz dölüklere sokun ya. Asın kıran kuylasıcalar, asın. Bütün milleti pisliğiyle boğuyorlar. Ya bu ne ya? Markete gidiyorsun yağa şey katıyorlar. Et, kasaba gidiyorsun ete hile katıyorlar. Her şey bir hile, her şey bir haram. Yatacak duracak yer yok millete. Vallahi bir yerden bir şey çıkacak ama bak bir kere ne olacak mı?
Ezin onun kafasını, ezin. Sen mi büyüttün götlek? Şerefsiz de bunu şey diyorsun, bu çocuğu bıçaklıyorsun. Seni şey etmeye yanaşamıyor millet, telefon, polise haber veriyor.
Aynen.
Eline bir bıçak alıp da bilmem nereye kalksana bıçağı.
Oo.
Bok yiyesiciye para isteye gidiyor, dedesini bıçağı, baltayla öldürüyor.
Ya üç kişiyi öldürmüş lan.
Sana mecbur, mecbur mu sana para vermeye? yetmiş seksen yaşındaki insan.
Üç kişiyi öldürmüş lan, üç kişi.
Git de kazan. Tahtıyı öylesice eli kolu. He? Senin için mi bunca zamandır yememiş, içmemiş, emek vermiş de bundan sonra bu yaştan sonra size emek verecek? Ayağına bir çorap alıp da giymemiştir.
Ya.
Ya bu kız da kayboldu kaynadı. Bu kıza da bir bok yediler vallahi ya.
Evet. Üf, oldu, hayırlı sabahlar diliyorum. Ben gideyim birazcık. Hemen kahvaltı mı yapacağız?
Hazırla, daha çay demlemedim kararırdım.
Tamam, birazdan o zaman bir, bir ben şu toparlayayım, bir kendime geleyim. Hadi canım. Mia'cığım. Güzel kızım.
Yok bu kızı kaynattılar yere, yere kondular.